Hangi derdine de derman olmadım, sanki boynum hep yamacında durmadım. Hangi derdine de derman olmadım, ay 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 ay. Sanki boynum hep yamacında durmadım. Kız aylar geçti saçma darak vurmadım. Le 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 le. Beni bu hale düşürenim gelsin. Ah beni bu hale düşürenim gelsin oy oy. Kız aylar geçti saçma darak vurmadım. Kurban le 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 le. Beni bu hale düşürenim gelsin. Ah dağlara düşenim gelsin oy oy oy.